Farklı yapıdaki tütünlerin pipoya nasıl doldurulacağı ile ilgili. Katlamak daha doğru olur. Bilinen en yaygın doldurma şeklidir aslında. Şu an benim için gayet sağlıklı yanıyor diyebilirim. Hoş geldiniz. Bugün farklı konudan bahsedeceğiz ve dolum konusunu konuşacağız. Bir pipo nasıl doldurulur değil de farklı kesim türlerindeki tütünlerin, farklı yapıdaki tütünlerin pipoya nasıl doldurulacağı ile ilgili. Şimdi tabii ilk önce kurdele kesimden başlamak lazım. İngilizcesi ribbon kesim. Bunların fotoğraflarını da koyarım sağa sola. Ribbon kesim, kurdele kesim tütünler, benim kanalda bulabileceğiniz bir video vardı. Pipo nasıl doldurulur diye. Aslında orada broken flake kullanıyorum ama dolum şekli tamamen aynı. Bunun haricinde rope dediğimiz halat şeklinde olan tütünler var. Cake denilen kare şeklinde preslenmiş tütünler var ve tabii flake tütünler var. Birçok tütün şekline sahibiz pipo tütünlerinde. Bunların tabii tatları farklı farklı oluyor. Harmanlar farklı farklı oluyor. Farklı etkileri var pipo tütününe. Ve fakat çoğu insan bunlara özel doldurma yöntemleri geliştirmiş kendilerince. Biz bu videoda flake dolum nasıl yapılır onu konuşacağız. Bilinen en yaygın normal pipo doldurmanın haricinde bilinen en yaygın doldurma şeklidir aslında flake dolum. Flake'de tütünü olduğu gibi neredeyse hazneye koyarsınız. Broken flake dediğim kırılmış, yani parçalanmış flake dediğim olay, flake tütünü, yani o tabaka, ince bir tabaka halindeki tütünü elinizde iyice ufalayarak ve kırarak yaptığınız işleme deniyor. Fakat işte kimi kısım bunu tercih ederken kimi kesimde flake olarak doldurmayı tercih ediyor. Bakalım nasıl dolduruluyormuş. Evet, geldik. Flake dolum nasıl yapılır? Umarım her şey gayet güzel görünüyordur. Şimdi öncelikle bir flake dolum yapacaksanız, flake dediğimiz şu tütün kesim tipi. Eğer öncelikle flake dolum yapacaksanız ihtiyacınız olan şey flake doluma uygun bir pipo. Örneğin bunun gibi. Yani hazne çapı çok geniş olmayan ve derinliği müsait, derincene diyebileceğimiz bir hazneye ihtiyacınız var. Eğer örnek vermek gerekirse şu tipte bir pipoyu flake dolum yapmamalısınız. Bu tipte bir pipo flake doluma uygun değil. Çünkü görüyorsunuz bu pipo buraya kadar gelirken parmağımın derinliği de müsait değil.
Bu pipo neredeyse buraya kadar geliyor. Derinliği müsait. Aynı zamanda bu piponun hazne çapı geniş. Yani flake dolumda geniş hazne çapından ziyade bu şekilde daha dar hazne çapı ve daha derin hazneler kullanılır. Evet, gelelim. Şimdi elinize bir parça bu şekilde flake tütün alıyorsunuz. Göz kararı tabii. Ben bu kadar uygun gördüm. Tek seferde anlatacağım çünkü tütünü ziyan etmek istemiyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. O yüzden iyi izleyin. Şimdi kimileri bunu bu şekilde sokmayı düşünüyorlar ve bu şekilde doldurulacağını da söyleyenler var. Fakat istediğimiz ve ihtiyacımız olan şey aslında biraz şu liflerin biraz kırılması. Bu yüzden yapacağımız şey, eğer çok geniş bir flake ise, elimde çok geniş bir flake yok ne yazık ki şu an. Bir bakayım, hangisi olabilir? Belki spring flake, spring olabilir mi? Bir bakayım hemen bir saniye. Şuradan da örnek verebilirim. Buradan örnek vermek daha mantıklı olabilir ki bunlar da çok geniş değil ama eğer daha geniş, yani şu genişlikte bir şey varsa bunu katlamak daha doğru olur. Bu uzunluğu daha fazla buradaki tütünlere nazaran. Şimdi şöyle yapacağız. Bu tütünlerde de aynı yolu izleyeceğiz aslında. Şöyle yapalım biz. Daha geniş olduğunu varsayalım. Birazcık hile yaparak. Yapacağımız ilk şey bunu önce şu şekilde katlamak. Bunu bu şekilde katladıktan sonra bir de yatay şekilde katlıyoruz. Buradaki amacımız liflerin aynı yöne bakıyor olması. Çok nemli, yani nemi yüksek bir tütün olmadığı için buralar kırılabilir ancak nemi daha fazla olanlarda şu kısımlar daha yuvarlak yuvarlak kalacaktır. Bunu yaptıktan sonra elinize şöyle bir tütün tutamı elde edeceksiniz. Bunu birazcık bastırarak deforme etmekte bir beis yok. Hatta bunu yapmanız gerekir. Biraz bastırarak tütün liflerini aynı yönde kalacak şekilde deforme ediyorsunuz ve aynen olduğu gibi tütün haznesinin içerisine ben döndürerek sokmayı tercih ederim. Sokuyorsunuz. Ta ki gitmeyene kadar. Şimdi üstünde gördüğünüz gibi fazla bir kısım kaldı. Bu kısmı ne yapacağız? Bu kısmı ben dikkatli bir şekilde koparmaya çalışıyorum. Sökmeye değil bakın. Sökerek gelmesini istemiyorum. Şu şekilde tutarak o üstte kalan kısımları kopartıyorum. Evet. Bu şu anda benim için ideal bir flake dolum oldu diyebilirim. Zaten eğer görebiliyorsanız hepsi dik dik gelecektir lifler.
Ve kontrol ediyorum sertliğini. Sertliği de gayet müsait içime. Şimdi gelin bakalım. Hatta tekrar şurada kalandan göstereyim. Artık bunu da zayi edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hatta şöyle yapalım. Bundan değil de bir başka tütünden zayi edelim. Şöyle bir flake'imiz var. Tamam mı? Öncelikle benim tercihim şu oluyor. Ben bunu katlıyorum bu tarafa doğru. Ardından bu şekilde katlıyorum. Hatta eğer hani yetmedi mi bir kez daha katlayabilirim. Gördünüz mü? Ve deforme ediyorum tütünü. Bu deformenin sebebi o lifleri biraz kırılmasını istiyorum. Kopartmıyorum ama o liflerin birazcık çözülmesini, birazcık açılmasını istiyorum. Bu benim yanışımı, tütünümün yanışını rahatlatacak çünkü. Ve elimde sonunda pipo haznesine doldurmadan önce şöyle bir tütün yumağı oluyor. Görürseniz eğer şöyle yapalım, hatta açalım. Bakın. Flake dolumun özelliği budur. Liflerin hepsi aynı yöne bakar. Çünkü o şekilde katladık zaten. Gördüğünüz gibi. Bakın mesela bu deforme olmamış. Biraz daha sıkmam gerekiyordu yani içeride. Deformeden kastım bakın flake'in yatay, flake kesimin tütünün yatay bir şekilde ayrılması. Yani ben şunu istemiyorum. Bunu istiyor olsam zaten broken flake yaparım elimde. Ama şu gayet bakın şu hareket benim için çok güzel mesela. Altta oluşan. Hepsinin aynı yöne bakıyor olması esas amaç. Sapla samanı karıştırmayalım birbirine. Evet, flake dolumumuz bu şekilde. Şimdi bakalım bu flake dolumun yanışı nasıl olacak? Evet, pipoyu doldurduk tek seferde. Tüm bunu içine koyduk. Aşamalı bir şekilde değil. Ve şimdi bunu yakacağız ve nasıl yakılır kısmına bakacağız. Aslında nasıl yakılır kısmı sabit. Yani orada çok büyük değişkenler yok. O 3 aşamada pipoyu yakmayı ben uygun görüyorum. Ama bu 4 de olabilir, 5 de olabilir ya da daha az da olabilir. Eğer yanıyorsa daha az olacağını zannetmiyorum ama yanacak mı? Flake dolumun en sıkıntılı tarafı sürekli sönmesinden şikayet edilir. Yanışı sürdürememekten şikayet edilir. Bu çoğunlukla o gösterdiğim eğime bükme işlemiyle o lifleri bir deforme etmek gerektiğinden o lifleri yeterince deforme edilmediği zaman kaynaklandığını düşünüyorum ben bunun. Ve bakalım şimdi nasıl olacak. Bakın böyle doldurduğunuzda zaten buna çok basamıyorsunuz yukarıda. Çünkü dikey olduğu için.
Evet, yani bayağı odun gibi bir hissiyatı alıyorsunuz flake doldurduğunuz zaman. Lifler dik bir şekilde geldiğinden ötürü normalde kabarması gerekirken kabarmaz mesela. Gerçekten çok da güzel. Ben de bayılıyorum. Yani ben şu ana kadar yanışımdan yanışı sürdürmekte çok da büyük bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Şu an benim için gayet sağlıklı yanıyor diyebilirim. Tabii burada şeye dikkat edin. Çok sıkı olmaması lazım her zamanki gibi. Çok gevşek de olmaması lazım flake dolumun. O yüzden elinizde oluşturduğunuz o tütün tomarının hazneye göre olduğuna emin olun doldurmadan önce. Şimdiye kadar doğru bir dolum olmasaydı tahmin ediyorum ki lifler sıkı kalsaydı şimdiye kadar çoktan sönmüş olması gerekirdi. Evet, dolumumuzu yaptık, pipomuzu yaktık. Flake dolum bu şekilde arkadaşlar. Tercih edebilirsiniz. Ben tercih ediyor muyum? Yani çoğu zaman aslında tercih etmiyorum. Haznesi özellikle geniş pipolarda tercih etmiyorum. Ama uzun bir içim, mesela hani bir kurdele kesim tütünle doldurduğunuz aynı hazneyi, geniş de bir hazne ise flake doldurursanız daha uzun bir içime erişeceğinizi söyleyebilirim. Çünkü gerçekten haznede dikey bir şekilde koyacağınız için alabileceği tütünün kapasitesi de ciddi derecede artıyor haznenin. Gayet güzel bir dolum olmuş. Söyleyeceklerim bu kadar flake dolumla ilgili arkadaşlar. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer ilk defa izliyorsanız ve hoşunuza gittiyse lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü izleyicilerimizin çoğu, aslında aldığımız görüntülenmelerin çoğu abone olmayan kullanıcılardan. Ama görüyorum ki abone olmakla ilgili bir şeyimiz var herhalde. Çekincemiz var diye düşünüyorum yani. O el oraya zor gidiyor. Tabii ki kanala bakın yani ilgileniyorsanız abone olun. Yani <laughs> hoşunuza gidiyorsa abone olun. Onun haricinde olmazsa da çok gerek yok tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.